Ağlatmaya çalıştığımız Nietzsche. Ağlatmaya çalıştığımız diyorum çünkü Nietzsche yani Tanrı'ya kadar her şeye hayır demiş. Psikanaliz, Freud, Nietzsche, bunların konuşmaları, arada müthiş satranç turnuvaları filan. Şöyle birisi kaba taslak size anlattığında bu iş zor iş diye düşünüyorsunuz. Sevgili dostum, bugün size çok insanın okuduğunu bildiğim ama hala çok okunması gerektiğine inandığım Irvin Yalom'un Nietzsche Ağladığında isimli kitabından birkaç cümle söylemek istiyorum. Çünkü kitabı baştan şunu söyleyeyim, çok beğendim. Gerçekten Yalom bir doktor ama bir edebiyat dehası gibi o söylediklerinin içerisinden müthiş mücevherler çıkartıyor. Üstelik bunları çıkartırken o tıbbın soğuk yüzü karşınıza çıkmıyor. Ben bunu nasıl anlayacağım diye düşünmüyorsunuz. Ve siz de bir terapi esnasında doktorunuzla konuşur gibi değil, bir dostla bir meseleyi birlikte derinlemesine analiz eder gibi buluyorsunuz. Yani edermiş gibi buluyorsunuz kendinizi ve çok müthiş bir hazın, edebi hazın içine girdiğinizi ve o edebiyatın dalgalı duygusallığını da birebir yaşadığınızı söyleyebileceğim bir kitap. Kitabın üç kahramanı var, önemli isimler. Birisi ağlatmaya çalıştığımız Nietzsche. Ağlatmaya çalıştığımız diyorum çünkü Nietzsche yani Tanrı'ya kadar her şeye hayır demiş ve hayatın içerisindeki duyguları bambaşka bir noktaya taşımış birisi. Nietzsche'ye göre olup bitenin altındaki gerçekliği ortaya çıkartmadıktan sonra yaşanan şeylerin duygusal kıvılcımlarının hiçbir değeri yok. İkincisi, Nietzsche ile karşılıklı birbirlerine, bu kitap için söylüyorum, doktorluk yapan Doktor Breuer, önemli bir adam ve bir Yahudi doktor. Avusturya'da, Viyana'da muayenehanesi var. Ve bir de onun çömezi diyebileceğimiz Freud var. Freud daha yeni yeni asistanlık yapmaya başlıyor. Oldukça zor durumda. Doktor Breuer ise oldukça ünlü bir doktor ve aileden gelen bir servetin sahibi. Karısının ailesinin büyük bir serveti var ve ona yüz görümlüğü gibi getirmiş diyebiliriz. Böyle bir atmosfer içerisinde muayenehanesinde her gün çokça hastaya bakan ve çok çalışan Yahudi doktorumuza bir kadın geliyor. Lou Salome.
Ve Nietzsche'nin oldukça zor durumda olduğunu ve Alman felsefesinin eğer Nietzsche bu sıkıntılarına devam eder de çalışmalarını sürdüremezse büyük zarara uğrayacağını söyleyen bir kadın Nietzsche için doktordan yardım istiyor. Doktor kadının bir özelliği dolayısıyla hayır diyemiyor. Aslında hayır demesi gereken bir durumla karşı karşıya. Ve sonra Nietzsche'nin onun yanına gelmeyeceği anlaşılıyor. Daha doğrusu tedaviyi onların istedikleri boyutta kabul etmeyeceği konusunda büyük bir endişe var. O yüzden bir dolap çevriliyor ve bir konuşma terapisi diyebileceğimiz bir şey başlıyor. Aslında daha psikanaliz başlamamış ama onun bir başlangıcını bize anlatıyor. Tabii olayların bazıları kurgu, bir kısmı ise ve kişiler özellikle gerçek. Sonra beraberce doktorla Nietzsche birbirleriyle konuşmaya başlıyorlar. Karşılıklı bir doktorluk serüveni başlıyor. Çok ilginç. Felsefeyle ilgili, psikolojiyle ilgili meseleler için çok güzel bir tabir de kullanıyorlar. Ümitsizlik doktoru, ümit tedavisi. Onlar kendilerini tedavi ederken ya da sıkıntılarını anlatırken okurlar. Yani bizler de evet diyoruz, bizim böyle dertlerimiz var. Ve bu dertlerle ilgili çözümleri de ne yazık ki bilmiyoruz. Ya da biliyormuşuz gibi ukalalık etsek de bilmiyoruz. Bir klinik var. Doktorun, Yahudi doktorun ricasıyla ücretsiz olarak Nietzsche orada kalmayı kabul ediyor. Fakat burada ikisinin de başka bir düşüncesi var. İkisi de kendisini doktor olarak görüyorlar. Sonra işler çok değişiyor. Ve karşılıklı olarak birbirlerine o derinlerindeki ateşi anlatıyorlar. O yalnızlıklarının, mutsuzluklarının, aileden gelen eksikliklerinin ve noksanlıklarının bugünkü sonuçlarını ortaya koyuyorlar. Zengin olmak, ünlü olmak, düşünür olmak. Bunlar çok önemli olmayan şeyler olduğunu ortaya çıkartıyorlar. Özellikle Nietzsche'nin Tanrı tanımazlık meselesinden nasıl böyle bir zor girdabın içerisine girdiğini kitabın içerisinde görüyoruz. Aslında Yahudi doktor da Yahudi olmasına rağmen ve Yahudilik biliyorsunuz soydan gelen bir din, önemli kabul edilmesine rağmen o da aslında bir ateist tavrı içerisine girmiş durumda. Fakat sonra tutunacak ve mutlaka kendilerinden yukarıda bir gücün onları bir şekilde teskin etmesine ihtiyaç duyacakları bir dönemden geçtiklerini bize çok güzel anlatıyorlar. Kitabın ismi Nietzsche Ağladığında. Kitap 430 sayfa, kalın zannediyorsunuz.
Bakıyorsunuz ben bunu sonra erteleyeyim. Ben de böyle bir hata yaptım açıkça söyleyeyim. Kitabı aldıktan sonra birkaç ay karşımda durdu kitap. Sonra bu kitabı ben her gün 100 sayfa şeklinde bitirdim. Çünkü benim başka okumalarım da var. O okumaların sonrasında günde 100 sayfa ve şunu söyleyebilirim. 100 sayfada durmak konusunda zorlandığımı açıkça ifade edebilirim. Kolay anlaşılıyor. Hani psikanaliz, Freud, Nietzsche, sonra doktorun kayınbiraderi Max yine önemli bir doktor. O ve bunların konuşmaları, arada müthiş satranç turnuvaları filan. Şöyle birisi kaba taslak size anlattığında bu iş zor iş diye düşünüyorsunuz. Hiç öyle değil. Bir tereddütünüz daha var. Yalom kurgucu değil diyorsunuz. Yani edebiyatın içerisinde bir yazar vasfından daha önce bir doktorluk vasfı var. O yüzden o zor işi kendi kriterlerine göre, yani böyle biraz daha akademik anlatırsa bayağı tırmanacağız diye düşünüyorsunuz. Yok, öyle bir şey yok. Çok ilginç bir şekilde insan neden ümitsizdir ve bu ümitsizlikten nasıl kurtulur sorularının cevabı bu kitapta. Mutlaka okumanızı tavsiye ederim ve bir şey daha söyleyerek bitirmek istiyorum. İnsan bir gayya kuyusu gibi derin. Sadece dışarıdan gördüğümüz tarafı oldukça sığ bir tarafı. Yani sanki bir su kuyusunun o başı gibi, hani kovayı sarkıttığınız yer gibi insanın görünen tarafı. Sonra o kova sonsuz bir iple aşağıya doğru sarkıyor. Ve her katmanından duru suya ulaşıncaya kadar başka şeyler çıkıyor. Nietzsche ağladığında okuyup bitirdiğinizde sizin de derinlerinize doğru bir yolculuğa onunla birlikte çıktığını göreceğiniz kitaplardan bir tanesi. Çok beğendim, tavsiye ederim. Herkese şimdiden iyi okumalar.